Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi şu e, kadro kurma görevlerinden gelişmişlerden son kalanını yapacağız. Lig ve uyruk karması. Nadir mega paket ödüllü. En kolaydan en zora gideceğiz. Burada şeylere bakma gerek yok. üç lig gerekiyor. iki tane bölge gerekiyor. Böyle sağ veya sol tarafa aynı ülkeden, aynı ligden adam koyacaksınız. Bir tane aynı ülkeden farklı ligden koyacaksınız. Sol tarafa veya sağ tarafa da aynı ülkeden, aynı ligden altın adamlar koyacaksınız. Rating sınırı zaten yok. Buradan bir nadir elektrum oyuncu paketi geliyor. Bu ikinci de ama, e, üç lig gerekiyor. Burada da ne yapıyoruz? Burada şurada bir İngiltere bölümü oluşturduk. Ortada da bir tane İngiltere Ligi'nden oyuncu var. Şu dördü aynı uyruktan. Sol bekle stoper aynı ülkeden. Burada da sol kanatta aynı ülkeden ve farklı ligden bir oyuncu var. Burada üç tane Alman oyuncu var. Forvet'te de yine Almanya liginden ama farklı uyruktan bir oyuncu var. Ratingi kaleci yükseltiyor ve orta sahada Henderson yükseltiyor ama bunların hepsi ucuz adamlar. Yani işte anca iki bin, iki bin bile etmiyor. Buradan bir mega paket geliyor. Üçüncüye geçelim. Burada ne var? dört tane lig, beş tane bölge. Aynı ligden böyle f-, bir tane farklı uyruktan al-, kaleci koyduk buraya. Stoperle forveti aynı ülkeden koyduk. Yine aynı şekilde aynı ligden ve aynı uyruktan iki kişi, farklı ligden aynı uyruktan bir kişi, aynı takımdan ve aynı ligden bir kişi, birer kişi, farklı ligden aynı uyruktan bir kişi. Burada da aynı takımdan ve aynı ülkeden iki kişi olarak bunu da yaptık. Buradan da üstü altın oyuncu paketi geliyor. <clears throat> Paketi geliyor. Son olarak en zor olanı puzzle ustası. Burada ne var? Burada aynı ülkeden ayrı uyruktan, hatta aynı takımdan iki kişi var. Burada da aynı takımdan ama farklı uyrukta iki kişi var. Burada da farklı uyruktan aynı ligden bir kişi var.
Burada yine aynı ligden, aynı takımdan, aynı uyrukta kişi var. Fransa Ligi bu ama Fransa Ligi olması şart değil. Burada da Fransa Ligi'nden bir tane oyuncu var. Bunda bölge değiştirme kartı kullandım. Burada da şu iki arkadaşla aynı uyruktan, farklı ligden bir arkadaş var. Premier Lig'den. Burada sadece reytingi için kullanılan biri var. Hangi reyting sizi kurtarıyor seksen için. Buradan da bir tane elli K paket geliyor. Grup ödülü de nadir mega paket. Bakalım neler gelecek. Şimdi nadir elektron. <laughs> O da bug'lı böyle bir paket var. Açılmıyor, sürekli duruyor. Neyse. Nadir elektrumdan başlayalım. Mazraoui mi bu? Güzel. Çok pahalı olduğunu hiç zannetmiyorum. Aa, paketa güzel. Paketa iyi. Mazraoui ve Lafont. Kullanalım. Boş boşuna gitmesin. Bundesliga diyelim. O kadar da yani harcayabildiğim her yerde harcıyorum. Discard ediyorum ama yine fazla fazla adam kalıyor. Ay yine bir şey. Vallahi bu sefer hiç umurumda olmazsın Pulisic, atarım seni. Evet. Şimdi üst düzey altın oyuncuyu açalım. Bu da var.
Mega'yı açalım. Spain, Spain. Tchouaméni biraz para ediyordur herhalde. Evet. on bin küsür. Böyle yapmayalım. Önce nadir Mega'yı, sonra elli K'yi açalım. Rating iyi ama başka. Aa, Dones güzel. Bu da para ediyor herhalde. Evet, forvete bu arkadaşı koyabiliriz. dört dört müydü bu? üç üç mü? P. İki tane, bir tane avcı iyi, Dinamo iyi. Ay bunu kullanalım artık. Svensson, Kulusevski, Vieira, Andre Silva. Bunu yapmışız zaten. Bu, evet, Kulusevski, Andre Silva forvet değil mi ya? Ne Premier abi ya. Evet, bir tane İspanyol. Hala İspanya ikide adam ya. Ne inat ya. Yüksek değil abicim. Düşük. Evet. Bir sürü stoper var zaten.
Bunlar da kimyanın kalkması gayet güzel oldu. İki nadir açalım. Haftanın takımı da gelmedi ya nedense. Neyse birkaç düzgün oyuncu geldi. Bunda hiçbir şey gelmese de. Var zaten. Neyse kullanırız bunu ekstra bir şey de. O Traore de gelmiş. Inform. Mis. Başka bir şey yok. Evet, kanala abone olmayı ve beğene tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.